Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ustam ne yapıyorsun?
Kalay yapıyoruz abi.
Nereden geldin? Nerelisin?
Ben Bursalıyım abi.
Hem Bursa'dan mı geldin yoksa bu civarda mı yaşıyorsun?
Arapgir'de kalıyorum burada.
Ha, Arapgir'de kalıyorsun. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun?
Baba mesleği abi.
Baba mesleği. Burası hangi köy biliyor musun?
Basak.
Basak iş çıktı mı, var mı?
2 gündür yapıyoruz abi.
2 gündür.
Dün de buradaydı.
Şimdi eskilerden olsaydı bakır kaplar çoktu. Şimdi az. İş çıktı mı buradan?
Çıktı abi, çıktı.
Var değil mi hala?
Tabii.
Kendini tanıtır mısın?
Benim adım Doğan. Doğma büyüme İstanbulluyum abi.
He.
Olmuş çekicilesin orada. Çocukluktan beri bu mesleği yapıyoruz.
Ha, ailece geldiniz buraya.
Ata dede mesleği. Ailecek geziyoruz abi. 10. aya kadar yaparız bunu. 10. aydan sonra evimize gideriz.
Buradan sonra istikamet neresi usta?
Buradan sonra Sivas abi.
Sivas'a. Yol güzergahında duruyor musunuz köylerde böyle yoksa?
Yok, belli başlı yerleri vardır abi.
He, iş çıkacak yerleri biliyorsunuz tabii önceden.
Yani iş çıkacaktan çok tanıdığımız bildiğimiz yerlerde çalışıyoruz.
He, anladım.
Yabancı civarlara gitmiyoruz abi.
Bunlar çıraklar mı?
Bunlar çırak abi.
Okuyorlar mı?
Okuyorlar abi.
Sen de biliyor musun bu işi?
Ne?
Biliyor musun bu işi?
Evet.
Peki babandan mı öğreniyorsun?
He.
Sen kaça gidiyorsun?
3.
3'e gidiyorsun.
Ama dörde
4'e geçtin. Wow, süpermiş. Odunu buradan mı aldın? Kendiniz mi taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
İşini aldığımız kişi olduğunu veriyor abi.
He, kendisi getiriyor. Sen de biliyor musun bu işi?
Çık.
Sen kaça gidiyorsun?
Bu sene 5'e gideceğim.
5'e geçeceksin.
Evet.
Aa, dersler nasıl? Peki büyüyünce yapacak mı bu işi?
Olursa yaparız.
Olursa yaparız diyorsun. Ama bence sen oku. Olmaz mı?
Yok.
Hı?
Yok.
Niye? <laughs>
Okuyup ne olacak?
Okuyup ne olacağım diyorsunuz?
Polis olacağım.
Ha, sen polis olacaksın.
He, polis olacağım.
Peki. Evet, ekmeğinin peşinde koşan insanlarımız karınlarını doyurmak için köy köy, şehir şehir dolaşıyorlar. Söylemek istediğin bir şey var mı gülüm?
Yok abi.
Peki, kolay gelsin sana.
Eyvallah abi, sağ ol.